Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bitlis'in Hizan ilçesinden sesleniyoruz. Yanımızda Şam Mobilya'nın sahibi Aydın Bey var. Aydın Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Ee, ben şimdi e, iki bin on birden lise mezunundan sonra e, Zeki Mobilya'da çalışmaya başladım. E, Zeki Mobilya'da on yıl boyunca çalıştım ve iki bin yirmi bir yılında Mart ayında kendi iş yerimi kurmak istedim. Ve e, ben de kendi iş yerimi kurmak istedim ve kendi iş yerimi açtım. Çok mutluyum ve çok e, herhangi
Onur duyuyorsunuz artık. Çünkü liseden başlamışsınız, çırak olarak önce yetişmişsiniz ve işinizi büyüterek buralara kadar gelmişsiniz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Peki buradaki faaliyetlerimiz nelerdir Aydın Bey?
Şu anki e, kendim iş yer, yerim faaliyetim mutfak dolabı ile ilgili e, gardırop, vestiyer, e, te, T V, televizyon ünitesi, her türlü mobilya ilgili yapıyorum burada yani.
Evet, aslında evin her bir mobilyasını siz burada yapıyorsunuz. Her biri çok ayrı değerli ve kıymetli ama benim ve kadınların genelde en çok sevdiği bölüm mutfaktır. Mutfak mobilyaları hakkında bizlere bilgi verir misiniz? Kalitesinden bahseder misiniz? Mesela su geçiriyor mu?
E, şimdi mutfak dolabı önemli olan e, M D F'dir. Birinci kalite M D F Çamsan biz kullanıyoruz. E, ikincisi olarak da e, <clears throat> kapağımız, üç çeşit kapağımız var. Biz kendi kapağımızı M D F'den yapıyoruz. E, bir de membran kapağı var. E, fabrikadan direkt sipariş ediyoruz. E, üçüncüsü de laçe kapakları var.
Bunların en iyisi hangisi?
En iyisi de e, membran kapağının daha iyidir yani.
Daha kaliteli oluyor herhalde.
E, istediğin model ve deseni olarak seçebilirsiniz mesela.
Ha, özel tasarımlar da yapıyorsunuz.
Tabii tabii aynen öyle.
Mesela ben burada kendimce bir çizim yaptım, sizlerin eline getirdim. Siz bunu onu dökebiliyor musunuz? Bir dolaba dönüştürebiliyor musunuz?
Tabii aynen öyle. İstediğin model e, deseni olarak kesebiliriz yani.
Çünkü zaten bir insanın en rahat hissettiği yer evidir ve kendi özel istekleri gerçekleştiğinde o evin içinde daha huzurlu ve mutlu oluyor. Peki dolaplarınızı yaparken mutfak olsun, işte, e, diğer kısımlar olsun, nelere dikkat ediyoruz, hangi malzemeleri kullanıyoruz kalite olarak?
Şimdi kendi malzemeleri ben kendim kullanıyorum yani. E, Bitlis'te e, kendi medefelerimi alıp burada kesim yapıyorum, bantlama yapıyorum, birleştiriyorum ve montajlı olarak kendi bizim montajlanıyorum yani. Herhangi bir sıkıntım yok yani.
Kurulum montajı da sizler yapıyorsunuz.
Tabii tabii, tabii aynen öyle. Her şey bize ait yani.
Önce gidiyorsunuz sanırım ölçü alıyorsunuz. Bu nasıl bir aşamadan geçiyor?
İlk önce biz zaten ölçü alıyoruz. Ölçüye göre e, iş yerime gelip e, proje yapıyorum. Projeyi çizdikten sonra e, müşteriye gösteriyorum. İşte böyle böyle bir projemiz var. E, istediğim modelden yapabiliyorum mesela. E, müşteri beğendikten sonra biz kapakları sipariş ediyoruz. Kapakları sipariş ettikten sonra e, en geç yirmi gün içerisinde e, siparişlerimi teslim ediyorum yani.
Peki her, her rengi de kullanabiliyor muyuz bu dolaplarda?
Tabii tabii istediğin renk kullanabiliriz yani.
Çok güzel gerçekten. Ee, çok iyi bir iş yapıyorsunuz ama insanları memnun etmek biliyorsunuz ki çok zor. Siz de insanların talepleri doğrultusunda işlerinizi yürütmeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki burada kaç kişilik bir ekip Vardır. Kaç kişi çalışıyoruz?
Şu an burada iki kişi elemanlarım var. E, yani iki kişi de benim kardeşimdir yani. Yani başka eleman yok yani.
O zaman üç kişilik dev kadro diyebilir miyim?
Üç kişi, aynen öyle. Aynen öyle. Üç kişi gibi buradayız.
Dolaplarımızın, mutfak dolaplarımızın kesimini yaparken hangi makineyi kullanıyoruz?
Şu an makinemiz e, büyük makinelere çizici atar var. O kesim makinesi zaten. İkincisi de kesim e, yaptıktan sonra bantlama makinemiz var. Bantlama makinesi yaptıktan sonra tekrar burada birleştiriyoruz yani. Makinelerimiz çizici atar, bantlama, kompresör, taş menteşe ve güne kesme makinesi var yani.
Evet, insanlar mobilya alırken her şeye dikkat ediyorlar. En fazla dikkat ettikleri şey de aslında çizik var mı ya da bir herhangi bir göçük var mı diye kontrol ediyorlar.
Şimdi şöyle e, çizik olduğun zaman zaten değiştiriyoruz yani. Müşterimiz nasıl istiyorsa biz ona göre e, yapıyoruz yani.
Her türlü güvenceyi de bu şekilde sağlıyorsunuz. Hasarlı bir ürün bence mümkün değil olması ama olursa da siz bunun telafisini gerçekleştiriyorsunuz. Peki sadece Bitlis halkına mı hizmet veriyorsunuz?
Normal Türkiye'nin genelinde sipariş olursa e, gönderiyoruz yani, sağlıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok yani.
Talep doğrultusunda ürünlerimizi Türkiye'nin seksen bir iline yetiştiriyoruz. Gerçekten izleyicilerimiz üzülmesinler Bitlis'te değiliz diye Türkiye'nin dört bir yanına burada Aydın Bey ve ekip arkadaşları, kardeşleri desteklerini, kurulum montajlarını götürüyormuş. Peki sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir Aydın Bey? Neden mobilyada sizi tercih etmeliler?
Şimdi ben mobilyada e, iki bin on bir yılında e, e, Hizan Teknik Lise ve Endüstri Mesleki mezun olduktan sonra kendi mobilya bölümü mezunuyum. Okuldayken ben bu mobilyayı tercih ettim yani. Çok sevdim ve e, çalışmaya devam ettim yani. E, on yıl boyunca çalıştım, baktım e, çevrem de var, dostlarım, arkadaşlarım var sağ olsun. Ben e, kendime güvenerek kendi iş yerimi açmak zor, e, isterdim yani.
Çok güzel yapmışsınız. Gerçekten insanların kendi ayaklarının üzerinde durup kendi sevdiği işi büyütebilmeleri harika bir şey olsa gerek. Peki sizlerin bu güzel hizmetinden yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Sizlere nasıl ulaşabilirler?
İnternet üzerinde Instagram, Facebook e, sistemim var zaten. E, Şam Mobilya Hizan e, Instagram sistemi var. E, zaten benim numaram e, zaten var sıfır beş yüz elli bir üç yüz altmış doksan elli üç numaradan ulaşabilirler yani.
Oradan zaten yaptığınız ürünleri de görebilirler mi? Paylaşım yapıyor musunuz bu kullanıcı adına?
Tabii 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 istediğim her dolap ne kadar montajı bittikten sonra fotoğrafını çekiyorum, anında paylaşıyorum Instagram'da yani.
Çok güzel ürünlerimizi de buradan görebiliyormuşuz. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Şu an söylemek istediğimi e, devlet tarafından bana destek verdiğin için, KOSGEB desteği için teşekkür ederim. Şu anki herhangi bir e, sıkıntım yok. Teşekkür ederim.
KOSGEB'e biz de teşekkür ediyoruz yeni girişimcilere öncülük edebildikleri için. Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli röportaj için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Aydın Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.